Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine Kuromi yıkıyoruz ve bizim bu Kuromi aşkımız, Kuromi yani krem aşkımız bizi bitiriyor.
Arkadaşlar daha demin köpük kullandım. Bakın dümdüz etti.
Arkadaşlar bizim bu krem aşkımız bir bombaşka. Dur lan.
Çekil sıra bende. Abla bak bu videoyu izleyenler. Ama geçen nasıl da tıraş olduk.
Kaçıl ya.
Aa! Arkadaşlar beni
Evet biz bu...
Allah bu tüy dökücüydü.
Tüy dökücü diyor ya. İnsanı deli etmek için yaratılmış bir ruhtan varlık.
Abla senin yüzünden kılım dökülecek ki sonra daha fazla çıkacak. O tüy dökücü de...
İnce, o tüy dökücü değil. Hem o tüylerin fazla çıkması için tıraş kabuğu yapacak. Tıraş kabuğu. Şüpheli.
Onlar arkada havra havra. Havra havra havra. Havra havra.
Bunu böyle görüntüde bakma. Bu normalde bir canavar yaşıyor. Vurma lan.
<laughs> Aa, bana da biraz çıkıyor. Arkadaşlar kromiler tüy dökücü ile yapıyoruz.
Yalan.
Yo gerçek.
Yalan.
Gerçek.
Lan. Lan lan. Sen bana yaparsan ben de sana yaparım.
Oh teşekkürler köpük için.
Seni döveyim mi burada çocuk ya?
<laughs> Arkadaşlar şaka olsun diye bir şey yapacağım. Şaka diye.
Bu arada burada kullandığımız kelimeler gerçek değil, şaka anlamda kullanıyoruz. Yani alınmayın.
Yani onlar arkada havra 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 havra.
Sus abi ya.
<laughs> Köpek.
Arkadaşlar. İnce! Git ona. Düşürdün sen alacaksın.
<laughs> Tamam.
Bu burada her an 3. Dünya Savaşı çıkabilir. Git kendi köpüğünü al İnce.
<laughs>
Yoksa arkadaşlar daha fazla dayanamayıp Kuromi şu yüzden lap diye atıp mekandan çıkacak. Oğlum bak.
Oh mis mis. <laughs>
Az kaldı, bekleyin ya. Herhangi bir hareketine gideceğim.
Arkadaşlar bakın oturun. Arkadaşlar size gerçek boyumu gösteriyorum. <laughs> Arkadaşlar size gerçek boyumu göstereceğim.
Gözükmüyor.
<laughs> <laughs> Bacağım. Bacağım yanıyor.
Yanmıyor. Yalan.
Şaka şaka. Ama
Dur bir şey var şurada. Hayır ellemeyeceğim. Bir şey var. İnci inanmıyorsun, inanma. Bir şey var. Dur bir. Gel bir bakıyor.
<laughs> bir dakika, ben sana göstereceğim. <laughs>
Oğlum beleşe pamuk veriyorum. İnsan bir
Ne yapıyorsun?
az kaldı. Sinirden çıkacağım.
<laughs> Dur. Ya sana bir şey yapmayacağım.
Hele bir ya. Yüzüne şunu görsün ne yaptı?
<laughs>
Hala bir...
Lan! Sen de öptün. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Allah.
Abla! Tuvalette denmez o günah.
Tuvalet değil bura.
Banyoda da denmez.
Aa! Çarpılacağım. <laughs>
Banyo ile zaten aynı şey.
Sus lan. Git lan. Hoş. Ya git. Seni küçük kromi sevdalısı.
Sen döktün. <laughs> Oy.
Bir daha kötü bir şey derse gideceğim.
<laughs> Dün yine sabahlayamadık.
Sabahladık ama ben 2'de uyudum. Bu şapşık 9'da uyudu. Aman pardon 9 diyor. Evet. Bu yatağa uzanınca ben de buna sinir olup gıcığına uyudum.
Çünkü bugün gerçek sabahlama yapacağız.
Yalan!
Çünkü yarın
Bu arada yarın biz Luna Park'a gideceğiz. Luna Bala. Arkadaşlar bana bir tane yabancı müzik önerisi yapar mısınız? Yabancı müzik önerisi. Çünkü müziklerden müzik dinlemeyi ben seviyorum. Bu da havhavlayacak.
<laughs>
Yani havhav müziği dinliyor. Bana lütfen müzik önerisi yapar mısınız? Böyle arada müzikleri pek bulamıyorum ya. Müziklerin çoğu da kötü.
Flower.
Ne diyor lan bu?
Flower diye bir tane şarkı var ya Jisoo'nun.
Yok.
Rockstar, Lisa Rockstar.
Ya ben onları izlemem. Aa, ama bu arada arkadaşlar bu Blackpink artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. İnce. Arkadaşlar bu Blackpink artık ben okuyamıyorum arkadaşlar. Ona bakın ben kötülük sevmiyorum ama dinleyenlere de yani izleyenlere de bir şey demiyorum ama ben sevmiyorum. Lütfen öyle şarkılar önermeyin. Ama önerirseniz de belki sevdiklerimi dinlerim.
Baby Monster.
Ben bebek değilim. Aa, baby monster. Yani baby canavarsın. Kaka. Elini bırakmayacağım. Be! Allah bize sabır versin.
Yine dedi. <laughs>
Sabır ya.
Ben kuramı yıkamıyorum. Kendimi yıkıyorum. Acaba bunu çıkarırken gözüm yanar mı? Tamam, bu kadar yüzüm köpüklemek yeter. <laughs> Aa. Of, şarkı mı açsak?
Ha, tuvalette şarkı dinle.
Evet.
Ne? Bir şey yapmıyoruz. Ya bir şey yok.
Hala arkamda ilk birinci yaptığım köpük duruyor. <laughs> Yine belime yaptı.
Ya benim de bir şey yok.
Allah. Bir dakika.
Oğlum bak.
Aa.
Vermiyorum lan. Vermiyorum lan. Beni kızdıranı ben böyle yaparım.
<laughs> Abla teşekkürler. Bunu yumuşatma yap. Maçı. Su var. Su var. Arkadaşlar kıtlık bitti. Su akıyor.
Senin ben.
Artık saçımı yıkayabilirim. Hı?
Arkadaşlar kardeşim kıtlık diyor. Kıtlıktan mı çıkmış çünkü?
Bana da yap.
Yapmıyorum bir tane.
Abla. Siz bunu nasıl açıyorsunuz anneler? Babalar, babaanneler?
Nineler dedeler. Kapatsana şunu.
Umarım annemiz. Arkadaşlar bunun içine dökülen şeyi kullandık.
Kaçıl. Ay! Bir bültenimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Adios.